Merhaba arkadaşlar. Bugün öğretmen uygulama ya da öyle şey app'leri göstereceğiz.
Evet.
Bir de tabletiniz değil mi?
Evet.
Tamam şimdi. Sen bana anlatsan app'ler ne var? Onu da arkadaşlarına göstereceğim. Tamam mı?
Evet.
Yani
Böyle Anton var. Anton.
Tamam. Anton'a şimdi git. Tuvalete şimdi nasıl oluyor Anton yani? Herkes öyle yapıyor.
Böyle Anton'da ders çalışıyoruz. <laughs> Yapalım bir de.
Oraya değil mi oraya?
<coughs> Giriyorum, evet.
Tamam.
Mesela burada.
Orada da kod var. Onu scanner yaparsınız bir de.
Evet.
Kod yaparsınız. Avatar yaparsınız. Orada para var. Kaç tane para bilmiyorum yani.
Böyle hayır evet sorularına cevap veriyorsunuz bazen böyle.
Evet öyle.
Başka
Tamam şimdi başka gir al. Başka bir başka app git.
Die Hard var, Fighter Market, Digahol, Google, İnternet, Kamera, Keep Notları, Play Store, Play Games, Mamabal, Saat, Zoba, Takvim, Vovo, YouTube, YouTube Studio.
Warte mal, ne? YouTube Studio hast du?
Ya, evet.
Benutzt du das?
Ne?
Benutzt du das? Yani kullanıyor mu?
Evet.
Aa, ne yapıyorsun? Ich weiß.
Bakıyorum yüzde kaç kişi bana abone olmuş, izleyenlerin ne kadarı abone oluyor olmuyor diye. Ama çoğunluk abone olmuyor.
Bende de YouTube Studio var. Tamam şimdi weiter. Netflix'te de var ama Netflix'ten korkum yok.
Evet. Ayarlar var, adam asmaca var.
Ne? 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 Oraya girme ne dedin?
Adam asmaca.
Oraya girme. Herhalde tanımıyorlar. Ben de tanımıyorum.
Burada bir hayvan diyor şimdi, bir adam, bir hayvan bulacağız. Böyle harfler var. A varmış mesela.
Tuğba değil mi o?
Yok yok, adam asmaca. M T
Ha, tamam. Orada da mı hayvanlar var?
Ne? Tahmin etmeye çalışıyorsun isimler. Bak tamam, A ile başlıyormuş. Yok, ikinci harf A'mış. O. Mesela bilemedim, vatozmuş. Neyse, devam edelim.
Tamam.
Dumb Ways to Die var.
Ne?
Boxing Dumb Ways to D var.
Ne?
Dumb Ways to Die.
Ya.
Deniyorum hemen onu.
O ne?
Oyun. Böyle bir oyun.
Ha? Kaç tane oyun var be?
Bir sürü oyun var. Challenge mesela. Challenge yapamazsan bir hakkın gidiyor.
Duolingo'da da var mı? Duolingo var mı?
Duolingo yok. 3 şansı.
O zaman Play Store'da onu indir.
3 şansın oluyor senin. 3 kere challenge'ı kaybedersen yeniliyorsun.
Tamam. Ömer, şimdi ben Play Store'a git, Duolingo indir, gidersin o zaman.
Tamam. Önce bir bu oyunu göstereyim.
Hangisi oyunu?
Dumb Ways to Die.
Girdi mi Play Store'a?
Ne? Hayır, daha oyunu test edeceğim. Başka bir oyunu.
Hangisi oyunu?
Dumb Ways to Die.
He?
Dumb Ways to Die.
Ha, tamam.
Reklam çıktı.
Ben Sende bir tane app var mı? Dolby Atmos.
Var var. Ama nasıl oldun? Kullanmıyorum, hiç anlamıyorum nasıl bir şey.
Hiç kullanmıyorum. Evet, ben de hiç kullanmıyorum. Dolby Atmos yani bilmiyorum ne ya. Lenovo markasında var mı? Bilmiyorum onu hiç.
Şu an oyun oynuyorum.
Ömer, ben tuvalete gittim.
Tamam.
Sen videodan kapatma, daha konuş, tamam mı?
Tamam.
Hadi tschüss, ben seni arayacağım birazdan.
Görüşürüz.
Tschüss.
Arkadaşlar, devam edelim oynamaya şöyle. Bu çizgileri takip edeceğiz şimdi. 7 güzel, başardık. Tamam, ortası yukarı. Nasıl çarptık ya? Bir canımız gitti arkadaşlar. Tam çizgide çektik, güzel. Bunu da başardık. Tamam, parmaklarımı da tutacağım. Bunu da aldım, bunu da aldım. Buradan şimdi direkten tutalım. Arkadaşlar, bu kadarlık yeter bu oyun. Diğer oyunlara geçeceğiz. Başka neler var? Duolingo var. Girelim. Bu yatay oynanılıyormuş. Sorulara geçiyorum arkadaşlar. Arkadaşlar, Almanca öğrenmeye girdim. Ve şimdi
İngiliz nedir? İngiliz.
Almanca'ya girdim şimdi. Bunu söylemeye çalışacağım. Die Bank ist in der Nähe.
Arkadaşlar, bir sorun oluştu mikrofondan dolayı. Oyun oynarken sizinle konuşamayacağım için siz de benim ne dediğimi duyamayacaktınız. Video bu kadar. Görüşürüz.